Buradan özellikle ifade etmek isterim ki her defasında insan hakları, demokrasi, hukukun üstünlüğü, ifade hürriyeti üzerine konuşmalar yapan ve kendileri dışında herkesi bu konudaki eksiklikleriyle suçlayan ve bunu eleştiri haline getiren Alman makamlarının Türk toplumunun bir toplantı yapmasına tahammül etmemesi kabul edilebilir bir şey değildir. Yani kusura bakılmasın, çok net bir şekilde söylüyorum. Bu demokrasiyle, ifade hürriyetiyle izah edilebilir bir şey değil. Hukuk devletine yakışan bir şey hiç değil. Yani bir bakanın kendisini ifade etmesine izin vermeyen bir demokrasi olabilir mi? Bir toplumun toplantı yapmasına izin vermeyen, o toplantıda görüşme yapmasına izin vermeyen bir demokrasi olabilir mi? Maalesef bugün bunu yaşadık ve gördük. Daha önce de bunun örneklerini gördük. Hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız video konferans yoluyla Almanya'daki Türk toplumuna hitap edecekti ve buna izin verilmedi. Ama terörist başı Murat Karayılan'ın Kandil'den video konferans yoluyla Almanya'daki taraftarlarına ifade edebilme imkanı tanındı. Yani teröristler kendisini ifade edebiliyor. Onlar için toplantı hakkı var, gösteri hakkı var, kendini ifade etme hakkı var. Ama demokratik bir ülkenin bakanı bir toplantıda görüşlerini açıklamasına imkan ve izin verilmiyor. Ne biçim bir demokrasidir ki teröristler için her şey serbest, her türlü özgürlük var, her türlü himaye var, her türlü destek var. Ama meşru hükümetler için, sadece görüşünü söylemek isteyenler için büyük engeller çıkarılıyor ve bunlara izin verilmiyor. Bunun adı demokrasi değildir. Bunun adı hukuk devletinin gereklerini yapmak değildir.
Ensonhaber.com.